Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir sevgili dostlarım. Biliyorsunuz burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugün son burcum. Sevgili balık burcu, yükselen burcu balık burcu olanlar, fincanımı sizler için kapattım. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan sizler için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz, kanalıma abone olmanız benim için önemli. Kişisel bakımlar için bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram'ım hcr06. Hacer'le Tarot kanalımın videonun sonuna bırakıyorum arkadaşlar. Tarotlarımı dinleyebilir, tarot kanalıma destek olabilirsiniz. Hadi geçelim fincanımızın dışına. Aman sevgili balık. Bak ben normalde yılını para olarak yorumumu bakar mısın? O nasıl bir geliş? Bak çevrene dikkat et. Sevgili balık burcum, bu benim dostum ya, çok iyi. O bana bir şey yapmaz diyorsan merak etme. Sana en çok zararı verecek en yakın gördüklerin zaten. Bunu açık ve net söyleyeyim. Dikkatli olmakta fayda var. Kuşum var. Evet, zorlu yollardan geliyor ama güzel bir haberin geliyor. Hayatını baştan sona değiştireceksin. Seni gizliden gizliye izleyen sinsi sinsi birisi var bak. Öyle kenardan bakıyor. Sadece bakabilir. Zaten bu şöyle hemen netleştireyim burayı da. Üçlü bir vakitte ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 30'u olarak yorumluyorum. Üçlü bir vakitte ortaya çıkacak. Kafanda çok fazla olay var. Hayatını yeniden şekillendirmek, yeniden düzene sokmak, mutluluğa doğru gitmek isteyebilirsin. En tabii hakkın zaten sevgili balık burcum. Merak etme, planlarım var ama yasal konulara, yasal olabilecek işte çevreden duyacağın şeylerle onları yorumlama. Ya da imzalı konularda çevrendekilerin saçma sapan yorumlarına inanma. Öyle söyleyeyim. Evet. Evet. Sevgili balık burcum, zor geceler, zor günler geçirmişsin. Ama bunların hepsi ferahlığa çıkacak, aydınlığa çıkacak, rahatlayacaksın. Şimdi şurada göstermek istiyorum. Ops. İsminde S harfi olan birisiyle bir konuşmam var. Ne zaman diye soruyorsan hemen gösteriyorum. Beşli bir vakitte ayın 5'i, 15'i, 25'i olarak yorumluyorum. Bu konuşmada sana iyi gözüküp de iyilik yapıyormuş gibi gözükebilirler ama değil, dikkatli ol. Hayatına yön vereceksin ve güç kazanacaksın. Üçlü bir vakitte. Şöyle bakmanı istiyorum. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 30'u olarak yorumluyorum.
Evet, ağladığın, bunaldığın, sıkıntılı olduğun dönemler geçecek. Çünkü ilişki, sevgi kalben ya da arkadaşlık olarak hiç fark etmez. Yalan söylemesinden, sorumluluk alınmamasından nefret ediyorsun. Kaçışlardan nefret ediyorsun. Hep de hayatında bu şekilde insanlar olmuş. O yüzden zorlanmışsın. Bir sürü kuşkuların var. Tüm her şeyi değerlendirmek istiyorsun. Planların var ama netlik istiyorsun. Karar vereceksin zaten. Karar verme zamanı da geliyor yavaş yavaş. Sevdiğin birinden sana ayrıca biraz önce de dedim, yine dedim, haber var. Bu haberlerle yeni bir yön koyacaksın ortaya. İş, çalışmıyorum diyorsan çevre. Kendine dikkat etmekte fayda var. Çünkü parlıyorsun, dikkat çekiyorsun her zamanki gibi. Tuttuğunu koparan yapın. Sinsi insanlar olduğu için onları kıskandırıyorsun. Kıskanacaklar da kıskansınlar. Sende olmayanı hiç kimseden sen kıskanmıyorsun. Onlar ama sen de o kendilerinde olmayanları hop sömürüyorlar. Enerjiyi de her şeyi de. Kötü insan her zaman kötü yani. Herkese her şeyi anlatmamakta fayda var. Bir şey mi alacaksın, bir şey mi yapacaksın? Sus, aldıktan sonra göster. İnsanlar birbirimizi bazen anlamıyoruz ya da yanlış anlıyoruz ya da gösteriş meraklısı zannedebilirler. Her türlü negatif enerjiden uzak durmakta fayda var. Hayatının diyorum ya yönünü değiştireceksin ve o üçlü vakit o yön değişiminde senin yol göstericin olacak. Seni tetikleyecek, etkileyecek, öyle söyleyeyim. Birileriyle yol ayrımına geldiğinde ya bitti mi, bu kadar mı? Sana sırtını dönen birisi var. İsminde E harfi olan birisi. Dönebilir demişsin. Bitti. Çünkü bir şeylerin bitmesi, arkadaşlık, dostluk güvenini kırmış bu insan her ne olursa olsun. Bırak gitsin, geride kalsın. Çünkü yeteri kadar gözünden düştüğü için o insanlar çabalasalar da uçsalar da o göze tekrar giremezler. Aldanmışsın, kandırılmışsın, birçok konuda yalana dolana maruz kalmışsın. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi ha, hadi devam edelim diye kapına gelebilirler. Bunlara dikkat et. Sen çok dengesizsin ya. <laughs> Ne diyorsun kız sen, Hacer kendine gel diyebilirsin. Şöyle, sevgiyi çok fazla veriyorsun. Dengeyi burada kaçırıyorsun. Bir insanı benimsediğinde dengeyi burada kaçırıyorsun. O sana bir verdiğinde sen ona bir vermiyorsun. Hop diyorsun, al hepsi senin. Sen bana bir diken verdin, ben sana gül bahçesi sunuyorum. Anlatabildim mi? Sevgi olarak dengeni şaşırmışsın. Çok fazla sevgi seni yormuş. Nacizane hissiyatım orantıları dengelediğinde kazananın sen olacağı. Evet.
Sanki her şey yavaşlıyor gibi hissetmiş olabilirsin. Bir şeyler ilerlemiyor. Karamsarlık gelip gelip önüme çöküyor olarak hissedebilirsin. Bu gayet normal. Ufacık şeylerden kocaman tartışmalar çıkıyor ve bu seni çok fazla geriyor. Şimdi bu gerilmelerin artık bir son bulsun istiyorsun. Yanlış anlaşılmalar, konuşulmalar, ailede yeni bir konuşma gerçekleşebilir. Bu bunu demiş, bu bunu yapmış. Kesinlikle izin verme sevgili balık geçmiş konulara. Çünkü geçmiş konularda sen haklısın <laughs> çoğu konuda. Tartışma ya da ne bileyim bir şekilde iletişim kopukluğu olabilir. Dikkat et. Fevri davranma. Çünkü öyle sinirleniyorsun ki kendine hakim olamayabilirsin. Sakinleşip öyle konuşmakta fayda var. Ayrı noktalarda olabilirsin ailede. Zaten aileni izleyenler söz konusu. Bu arada aileden birinden bir gebe haberi alabilirsin. Bunu söyleyeyim sana. Seyahatin, yolların söz konusu ama hepsi konu. Sadece kalmış. Gerçekleşecek, yakın zamanda olacak bir şey yok. Bazı şeyleri kontrol etmen lazım ki ona göre hareket edesin. İşte kariyerde yeni bir adımım var. Şimdi evet, ferahlamam var. İsteklerin, dileklerin yavaş yavaş ama emin adımlarla gidiyor. Ferahlamam var. Ailedeki dediğim gibi konulara dikkat et. Herkesin bu imkansız, bunu da yapamaz dediği her şeyin içinden geçeceksin. Alın lan diyeceksin. Alın size. <laughs> Ve zihnin o kadar dağınık ki yoğunluk artabilir. Kalben bir insan ile böyle konuşurken üçüncü faktörlerin araya girmesi, konuşması seni üzebilir. Güç gösterisi yaptığı sürece insanları böyle alıp alıp atasın geliyor. O yüzden birden istesen de istemesen de tartışmaların ortasına düşebilirsin ya da çoktan düştün. Dikkatli olmakta fayda var. Senle ilişkisi, evliliği her ne olursa olsun birinin hükmedebileceği ya da üçüncü bir faktörün gelip de konuşabileceği o insan sen değilsin. Asla üçüncü faktörleri istemiyorsun. Sevgili balık burcu, yükselen burcu balık burcu olanlar sizler için kahve falım buraya kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı, zile basarak bildirimleri açmayı, ufak da olsa yorumlara bir emoji koymayı unutmayın. Sizlerin yorumları, beğenileri, abone olması benim için çok çok önemli. Bununla birlikte kişisel bakımlar için bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram'ım hcr06. Aynı zamanda Hacer'le Tarot kanalımda tarot açılımları var. Arkadaşlar yeni kanalım, destek olabilirsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.